Asıl ismi Eric Arthur Blair olan George Orwell, bin dokuz yüz üç yılında Hindistan'da Motihari'de doğdu. Babası devlet memuruydu ve görevi dolayısıyla orada bulunmaktaydı. Eric dört yaşındayken aile İngiltere'ye döndü. Sekizine geldiğinde Eric'i Sussex'te bir özel okula gönderdiler ve bundan sonra Orwell çocukluğunun ve ilk gençlik çağlarının büyük bir bölümünü kısa tatiller hariç yatılı okullarda geçirdi. İngiliz İmparatorluğu'nun en ünlü okulu Eton'u terk ettikten hemen sonra genç Eric Hindistan'a gitti ve Hint İmparatorluk Polisi'ne girerek Burma'da kısa bir eğitim gördü. Hindistan'da tam beş yıl görev yaptı. Nihayet bin dokuz yüz yirmi yedi senesinin son aylarında yıllık izni geçirdiği İngiltere'de görevinden istifa ederek Hindistan'a dönmeye karar verdi. Bu beş yıllık ürünü ilk defa New York'ta bin dokuz yüz otuz dörtte yayınlanacak olan Burma Günlerini teşkil edecekti. Eric Blair'in normal, sağlıklı bir aile hayatı olmamış, bütün çocukluğu yatılı okullarda geçmişti. Öğrencilik hayatı sona erer ermez Hindistan'da aldığı görev ise onu bir takım kaskatı gerçeklerle karşılaştırdı. Avrupalı milletler Asyalı milletleri ezmekteydi. İngiliz emperyalizminin maskesi düşmüştü artık Blair için. Hint İmparatorluk Polisi'ndeki görevinden istifasının bir sebebi buydu. Diğeri ise Blair'in çocukluğundan beri yazar olmak kararında oluşuydu. Ve beş yıllık bir tecrübe ona hiç de iyi bir polis olamayacağının gerçeğini öğre-, öğretmişti. Polislikten istifasının kabul edilmesinden hemen sonra Londra'nın doğu yakasında Notting Hill'de bir oda tuttu. Şehrin bu yoksul semtlerinde kendince bir araştırmaya girişti. Bu araştırmanın gerçek gayesi ileride sık sık belirteceği gibi İngiliz insanını asıl yüzünü tanımak ve onu keşfetmek idi. Altı ay kadar süren bu çalışmadan sonra Orwell bin dokuz yüz yirmi sekiz ilkbaharında Paris'e gitti. Orada da Londra'dakine benzer araştırmalar yaptı. Bir yazar için ilgi çekici bir atmosfere sahipti bu şehir. Paris'te kaldığı süre boyunca Orwell sonradan kaybettiği ve bu yüzden yayınlanamayan iki roman yazdı. İngiliz ve, İngilizce ve Fransızca olmak üzere birkaç makale kaleme aldı. Bir ara zatürre geçirdi, on hafta süreyle bir lokantada bulaşıkçılık yaptı. Ve nihayet bin dokuz yüz yirmi dokuz yılı sonunda İngiltere'ye döndü. Londra ve Paris'in yoksul semtlerinde yaptığı bu incelemeler, topladığı malzeme bin dokuz yüz otuz üçte yayınlanacak Paris ve Londra'da Beş Parasız adlı ünlü, ünlü eserini oluşturacaktı. Bu kitap hayatının bu bölümünde edindiği tecrübelerin, yaptığı gözlemlerin bir ürünüdür. Kitabın yayınlanması süre-, sürecinde Eric Blair, George Orwell adını kullanma kararı aldı. Orwell, Eric Blair'in baba ocağının bulunduğu Suffolk'taki bir nehrin ismiydi.
Eric Blair'in George Orwell adıyla ilk eseri bin dokuz yüz otuz üçte yayınlandı. Bunu takiben üç sene zarfında genç adam bir yazar olarak kendisini topluma kabul ettirmeyi başardı. İlk, ilk kitabını Burma Günleri, bu bir romandı ve İngiliz editörlerin politik kaygıları yüzünden ancak A B D'de yayınlanmak imkanı bulabildi. Artık eserleri birbirini kovalıyordu. Papazı, Papazın Kızı bin dokuz yüz otuz beş, bin dokuz yüz otuz altı Ümit Çiçeği veya Aspidistra. Aspidistra'nın yayınlandığı sene Hertfordshire'a taşınan Orwell, öğretmenlik ve gazetecilik yapan Alien'la evlendi. Yazarlık hayatının bu ilk devrelerinde Orwell'ın ünü, yoksulluk ve ezilmişliği yalın ve açık biçimde ifade etmesinden doğmaktaydı. Sol Kitap Kulübü ondan bir araştırma yapmasını istemişti. İşsizlerin ve yoksulların hayat şartlarını inceleyecekti. bin dokuz yüz otuz altı senesi Orwell için önemli bir dönüm noktası teşkil eder. Vigan İskelesi Yolu adlı eseri, bütün hayatı boyunca yaşayacağı siyasi yazar unvanını kazanmasına yol açtı. Vigan İskelesi Yolu, komünizme giden yol oldu George Orwell için. Bu kitabın ilk bölümü Sol Kitap Kulübü'nün isteğine uygun olarak yürüttüğü araştırmaların sonuçlarını kapsar. İkinci bölümünde ise Orwell, sosyal sınıflar ve sosyalizmin üzerine görüşlerini açıklamaktadır. Ilımlı burjuva sosyalistlerine şiddetle saldırır, emperyalizmi ve sınıflı toplumları eleştirir. Bu ilk çıkışıdır Orwell'ın. Ama bununla kalmayacak, eyleme de geçecektir. Ve geçer de. Bu fırsatı ona İspanya İç Savaşı sağlar. bin dokuz yüz otuz altı yazında makaleleri için malzeme toplamak amacıyla İspanya'ya gider. Ama asıl gayesi bu değildir. Savaşmak ateşiyle yanıp tutuşmaktadır. Nefret ettiği ve artık açıkça cephe aldığı egemen güçlere karşı ve Eric Blair'in kanlı bir savaşın potasında yoğrulduktan sonra gerçek kimliğini bulacak. George Orwell'ı yaratacaktır. Barcelona'ya varır varmaz P O M milis kuvvetlerine katılır. Kendi deyimiyle anarşistler, komünistler, troçkistlerle omuz omuza milliyetçilere karşı bin dokuz yüz otuz yedi Ocağı'nda eyleme geçer. Bir süre sonra P O M milislerine destek olan İngiliz Bağımsız İşçi Partisi Gönüllüleri grubuna katılır. Onbaşı daha sonra da teğmen olur. Madrid'deki Enternasyonel Tugay'a geçmek istediyse de P O M ile Cumhuriyetçiler arasındaki anlaşmazlık onu da etkiler. Çareyi kaçmakta bulur ve Haziran'da Fransa'ya geçer. Barcelona'daki sokak savaşları ona çok şey öğretmiştir. İhanetin ne demek olduğunu görmüştür. İspanya'ya döndükten sonra Katalonya'ya sanamı yazmaya başlamıştır. Bu kitap onun komünizmle olan bağlantılarını koparacaktır.
Katalonya'ya Selam bin dokuz yüz otuz sekiz Nisan'ında yayınlanmasını takiben ansızın Hindistan'a gitmek ve orada bir roman yazmak arzusuna kapılır. Fakat bu arzusunu gerçekleştirmeye fırsat bulamadan ciğerlerinden rahatsızlanır. Bir dostundan bir miktar borç alarak Fas'a gider ve bin dokuz yüz otuz dokuz kışını orada geçirir. Fas'ta kaldığı süre içinde dördüncü romanını yazmaya başlar. Sonra da İki Dünya Savaşı başlamak üzereyken beşinci. Orwell savaşa karşıydı, İngiltere'nin harbe katılmamasını istiyordu. Ama bunun mümkün olmadığını anlayınca kesin kararı verdi. Gönüllü olarak orduya katılmak istedi ancak sağlık durumu buna uygun değildi. Çürüye çıkarıldı. Bunun üzerine kaldığı sayfiye evinde bin dokuz yüz kırk Mayıs'ında Londra'ya taşınan Orwell ünlü denemelerini kaleme almaya başladı. Makaleleri Amerikan gazetelerinde yayınlanıyordu. bin dokuz yüz kırk bir Ağustos'unda B B C'de bir seri program düzenledi. bin dokuz yüz kırk üç yılında son aylarına kadar İngiliz Radyosu'nun Doğu servisinde görev aldı. Fakat hastalığı devam ediyordu. Bir türlü kurtulamamıştı veremden. B B C'den ayrılmak zorunda kaldı ve en ünlü eserlerinden biri olan Hayvan Çiftliği'ni yazmaya başladı. Savaşın sonlarına doğru Orwell Avrupa'da yeni bir gezintiye çıktı. Fransa, Avusturya ve Almanya'yı dolaştı, gazeteler için haber topladı. bin dokuz yüz kırk beşte ise karısının ölümü ona bir, bir hayli sarsacaktı. bin dokuz yüz kırk sekizde bin dokuz yüz seksen dört adlı en ünlü romanın taslaklığını hazırlarken haz-, hastalığı gittikçe ilerlemekteydi. Bunu son eserini tamamladıktan sonra yatağa düştü. Hayvan Çiftliği büyük bir başarı kazanmış ve bütün yazarlık hayatı boyunca Orwell'ın çektiği para sıkıntısı sona ermişti. Ama çok hastaydı artık. Eylül bin dokuz yüz kırk dokuzda Londra'da bir hastaneye yatmak zorunda kaldı. Ekim ayında Sonia Brownell ile evlendi. bin dokuz yüz elli Ocağı'nda ise dünya edebiyatı bu değerli evladını kaybediyordu. İçlerinde Paris ve Londra'da Beş Parasız, Burma Günleri, Papazın Kızı, Ümit Çiçeği, Vigan İskelesi Yolu, Katalonya'ya Selam, Daralma veya Boğulmamak için, Hayvan Çiftliği, Neden Yazıyorum, bin dokuz yüz seksen dört, Faşizm Kehanetleri, Kitaplar ve Sigaralar gibi eserler bıraktı. Dikkat edilecek olursa Orwell'ın bütün önemli eserlerindeki kahramanlar, onları ezen baskı altında tutan bir ortamdan kaçış halindedirler. Aspidistra'da olsun, bin dokuz yüz seksen dörtte olsun, hatta Papazın Kızı'nda romanın baş kahramanının tedirgin eden bir toplum ve atmosfer söz konusudur. Winston Smith ya da isterseniz buna Gordon Comstock diyelim, garip bir şuurlanmanın, toplum, toplum dışına itilmenin ve nihayet başarısızlığın kurbanıdırlar.
Orwell'ın romanlarında kahraman topluma karşı savaş açmıştır. Daha doğrusu pasif bir direnmedir bu. Ama sonunda mutlaka başarısızlığa uğrayacaktır. Gordon Comstock kapitalist topluma, Winston Smith ise Kızıl Diktatör'e eninde sonunda baş eğecektir. George Orwell her ne kadar tam bir İngiliz gibi olsa da özellikle Burma ve Katalonya'da yaşadıkları onun dünya görüşünün oluşmasını etkileyecektir.